Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte İbrahim Hakkı'nın yüklediği çekiç oyununu oynayacağız şimdi. Şöyle bir Kaptan Amerika şeyi var. Uy, yanlışlıkla başladım bak. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle.
Evet şimdi.
Gel lan buraya gitarlı. Kafayı keserim bak seni.
Şimdi çok büyük olduk.
<laughs> Arkadaşlar buradaki böyle fıçıları da kırabiliyoruz.
Evet.
Gel lan buraya.
Gel. Allah. Evet, oyunu biz kazandık.
Ana pika pika pika.
Pika Pikachu.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüz böyleydi. Bu kadardı yani. Hadi görüşürüz. Kendine Allah'a emanet olun. Bay bay. Şaka şaka. Böyle değildi de ne oldu? Niye böyle oldu bu? Ben bir şu sorunu çözüp geleyim. Ha, oldu zaten, tamam. Durdurmaya gerek kalmadı. Bu sefer neyle girelim? Pikachu nerede? Pika Pika Pikachu.
Bilmem.
Pika Pika.
Ah. Pikachu nerede?
Aha. Neyse boş ver onu.
O şey, evet.
Sonra çekeriz. Al.
Ben bu oyunu çok iyi oynarım.
Evet, çok iyi oynarsın. Daha bir kişiye bile vurmadan öldün.
Ha. Allah'ım. Şaka yaptım arkadaşlara.
Yo.
Tabii. Şaka yapmıştım. Sen hani onların yanına giderken hemen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tekrardan başladık. Gel Amerika.
Başla.
Ama ben vuracaktım ilk önce Amerika'ya.
Abi bak sen git ben vurayım, tamam mı? He?
O kendisi otomatik vuruyor zaten. Şapşal.
Ama ben
Pika pika Pikachu. Bak gördün mü, otomatik vuruyor.
otomatik daha iyi güzelmiş.
<laughs>
Adam. Onu biz kazanacağız. Evet.
Ya yürü.
Evet, biz kazandık.
Evet arkadaşlar, neden YouTube Kazım Efe Eker kanalına da abone olmayı unutmayınız. O da benim arkadaşım.
Arkadaşımız.
Arkadaşım.
Ya bu da iki de bir oluyor. Bu şey de iki de bir.
Evet başladı. Gel buraya Deadpool.
Deadpool. Arkadaşlar siz Deadpool'u seviyor musunuz?
Arkadaşlar Instagram adresimiz de vardır. Acar kardeşler diyorum.
Berat4153 diye Instagram hesabımız da vardır.
Öldüm.
Ama oraya video gelecek gelmeyecek diye yazmıyoruz. Yani paylaşmıyoruz.
Belki gelebilir. Yani bilmiyorum.
Belki yazabiliriz ama yazmayız.
Yani belki o.
Yani takip etmeyi unutmayın.
Yani belki takip yeter.
İstek gönderin. Aynen biz kabul ederiz.
Evet. Yolboz kullanıcı isminizi de yazmayı unutmayın.
Neden? Ne alaka?
Ne onlarla birlikte oynarız işte. Ne olacak?
Roblox oynamıyoruz ki biz Roblox videosu çekmeyeceğiz.
Ben bir kesinlikle çekmiştim çok uzun.
Üf.
Bu iki de bir oyun oluyor.
Gene durduruyoruz videoyu. 1000 sefer durdurduk. Başlattık tekrar.
Evet. Şimdi ben yanlarına gidiyorum. Öldürmüyor bu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şurada bir doldurayım ben. Arkadaşlar evet.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan başlattık bu oyun. Bu oyunu bence bir daha çekmeyiz. Gel lan buraya.
Evet. Büyük.
Kafalı.
Evet, çöp kutu. Çöp kutu.
Aa, gel buraya Pikachu.
Pika! Pika pika.
Pika Pika Pikachu.
Oo, çok büyük olduk. Aa, karınca gibi görüyoruz.
Arkadaşlar bizim şimdi biz bir tane, yani ben bir tane slogan oluşturdum. Onu da söyleyeyim isterseniz size. Yorum yap kalp atayım diye bir slogan yaptık. Yani yorum yap kalp atayım.
Evet. Şuradan gösterebiliriz isterseniz. 2 dakikaya.
Yok şimdi göstermeyiz. Arkadaşlar oda vlog gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bunu bana yorum yazarak da belirtebilirsiniz.
Allah'ım şunu bir öldüremedik.
Üf, seni öldüreceğim oğlum ben.
Ha şunu da öldürek. Hadi o büyük kişi. En büyük kişi o.
Kaçma lan. Wow. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar oda vlog gelmesini isterseniz yorumlara yazın.
Evet.
Oda vlog gelsin diye yazın. Oda vlog.
Evet. O da vlog yazın.
Aynen oda vlog yazın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neden YouTube Kazım Efe Eker kanalına da abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlara oda vlogun gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip yorumlara oda vlog yazarsanız
Yaparız.
çekeceğiz oda vlogu da. Şimdi hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. İbrahim Akya veriyorum zaten.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.